Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki canlı yayın açıyorlar ve bu canlı yayınlarda UC gönderiyorlar. Bir program üzerinden UC gönderiyorlar. İşte o program nasıl yapılır hemen izleyelim. Bu arada arkadaşlar kısa bir hatırlatma yapayım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, bir de videolara beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu andan itibaren o programı yapacağız. Önce ben yapmıştım. Hemen göstereyim. Böyle bir program. Yani böyle bir program tasarlıyorlar. ID numaranı yazıyorsun. Mesela ne kadar? 6850 UC gönderiyorsun. Tamam da tebrikler gönderildi falan filan. Şimdi bu program nasıl yapılır? Başlıyoruz. Arkadaşlar ilk önce Visual Studio lazım bize. Visual Studio'yu açıyoruz. Açtıktan sonra arkadaşlar burada yeni bir proje oluştur var. Hemen tıklıyoruz. Proje oluşturduktan sonra geliyoruz. Burada bakıyoruz. Biraz aşağı iniyoruz. Sizde ön tarafta olabilir. Bir de burada dikkat edin. Bu Visual Basic olacak. Bu Windows, bu da masaüstü. Şimdi düşüyoruz aşağı, iniyoruz, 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 iniyoruz. Evet arkadaşlar, geliyoruz aşağı. Windows Forms uygulaması Net Framework. Evet, buna tıklıyoruz. Sonraki diyoruz. İşte bu projenize isim verin. Bence vermeyin. Konumlandırıyorsunuz. Ben burada indirilenler kısmını seçmişim. Klasörü seç dedim. Başka bir şeye de dokunmuyoruz. Oluştur diyoruz. Hemen oluşturuluyor proje. Program açıldı. Evet arkadaşlar, program böyle. Şimdi kısa hemen net bir başlığını yapalım. Bu programın üstüne bir kere tıklıyoruz beyaz yere. Hemen aşağı geliyoruz. Burada kısımda ikon var. Hemen ikona tıklayalım. Ben burada ilk önce yüklemiştim. Aynısını yapmaya çalıştım. Evet, bu ikonu buraya yükledim. Gördüğünüz gibi burada değişti. Şimdi form, onu değiştireceğiz. Text olacak. Text bulmanız lazım. Evet, text bulmanız lazım. UC generator. Evet, textimizi bulduk. UC generatörü yazdık. Şimdi sol tarafta araç kutusu var. Araç kutusuna tıklıyoruz. Bir yazıyoruz label. Bir dakika. Label. Evet, bir tane labeli attık buraya. Kalsın orada. Giriyoruz buraya. Checkbox bir tane attık. Aynısından bir tane atıyoruz. Yani bu biliyorsunuz ne? Artık orası. Tamam. Şimdi bir tane text box. Text box atıyoruz. Şimdi bunları konumlandıralım. Label 1. Geliyoruz. Bunu sağ tıklıyoruz. Multiline diyoruz. Yani istediğim ölçüde büyütebileyim. Label 1'e geldik. Text'ini değiştiriyorum. PUBG Mobile böyle yazacağım. PUBG Mobile ID. Tamam mı? Bu hazır. Bunu koyuyoruz buraya. Buraya geliyoruz. Bu burada kalsın. Bunun karşısına checkbox 1. 2. Bu da 3. Tamam mı? Şimdi checkbox 1'e geldik. Text'ini değiştiriyoruz. Mesela 600 UC, bir dakika, 690 diyelim. 690 UC 2'ye geldik.
1080, 1800, diğeri de olsun 5000 UC mesela. Tamam mı? Geldik şimdi. Buraya yazıyoruz buton. Butonumuzu alıyoruz, buraya koyuyoruz. Hemen bunu büyütüyoruz. Mesela yani ben şimdi rastgele bir tasarım yapacağım. Evet, teksti değiştiriyoruz. Ne yazıyoruz? Gönder yazıyoruz. Tamam diyoruz. Gönder dedik. Şimdi buraya geliyoruz. Yazıyoruz. Pitch yazıyoruz. Picture box geliyor. Yanlış anlamayın. Picture box geliyor. Hemen görüntümüzü seçiyoruz. Yerel kaynak içe aktar. Buradan UC resmini tıklıyorum. Tamam diyorum. Buraya bu tıka, sonra bunu normale zoom yapıyorum. Hemen buraya geliyor. Bunu böyle büyütüyorum. Mesela buraya koyuyorum. Tamam mı? Şimdi buraya koydum. Aynısını yapıyorum. Görüntü seç. Yerel kaynak, içe aktar, UC. Tamam. Şimdi normal değil. Zoom yani gelsin yani buraya. Bunu da buraya koyacağız. Şimdi tamam. Aynısını bir daha yapayım. Benim kullandığım resimleri koyacağım. Yani o kadar da şık yapmasam da yapmış olacağım. Size göstermiş olacağım. Tamam. Ne oldu? Kodlara gidecek. Yanlış. Gitme kodlara. Evet. Geldi buraya. Bunu da buraya koyduk. Konumlandırdık. Böyle. Bunları ne kadar 690 falan filan filan falan. Okey. Geldik şimdi buraya. PUBG Mobile ID resimlerimizi falan hepsini konumlandırdık. Bunu da biraz böyle yapacağız. Sıkıntı yok. Onu ne yaparsanız yapın yani. Tamam. Bende biraz kodlar var. Şimdi o kodları bir dakika vereceğim size. Şurada. Şimdi onları kopyalayacağım. Göstereceğim size de. Evet. Buton var mı? Gönder. Buna çift tıklıyorum. Kodlar açılıyor. Hepsini siliyorum. Bunu yapıştırıyorum. Burada başlat var. Tamam, size kısa bir şey göstereyim. Bunun renklerini anlat. Bu beyaz kısım var mı? Arka plan. Beyaza bir kere tıklıyorum. Back color'a giriyorum. Tıklıyorum buradan. Bunun rengini black yaparsam. Yani rengini ne istiyorsunuz yapıyorsunuz. Tamam mı? Evet, bunların üstüne tıklayarak da renklerini değiştirebilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Renklerini falan filan değiştirdiniz diyelim. Butona geliyorum. Butonda büyük bir sorun var. Hemen onu halledeceğiz. Butona kodlarımızı yazdık. Kodlarımızı yazdıktan sonra evet. Entry. Yok. Bak buradan şimdi End try'dan diğer try'a kadar alıyoruz. Siliyoruz. Tamam mı? Sildik. Buton mesajını yazın. UC başarılı bir şekilde gönderildi. Buton başlık mesajını yazın. Tebrikler. Geliyoruz tasarıma. Buradan kaydediyoruz. Kaydettikten sonra başlata tıklıyoruz. Başlata tıklattıktan sonra ise program karşımıza çıkıyor. Hemen programımız açıldı. Tamam mı? Mesela ID numaran ne? ID'ni yazdım. Kaç UC istiyorsun? 5000 UC gönder. Tebrikler. UC başarılı bir şekilde gönderildi diyor. Yani arkadaşlar bunu da açmak için ben nereye kaydetmiştim? Oraya hemen geleceğiz. İndirilenler demiştim. Ve indirilenlerde o dosya Windows AP projenin ismi var. Projenin ismini tıklıyoruz. Şimdi projenin ismini tıkladık. Görüyorsunuz Windows App 3. Yeni tıklıyoruz. Bin'e giriyoruz. Debug diyoruz. Windows App Exe açıyoruz. Gördünüz mü? Sizin kandığınız şey bu. Basit bir şey. Adamlar oturuyor. Siz de ID numaranızı yazıyorsunuz boş boşuna. Yapacak bir şey yok. Buraya kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.